Tamam. Biz şimdi o senin indiğin balık kayasının olduğu yere iniyoruz. Oradan senin çıktığın istikametten yukarı çıkacağız, tamam? Hadi yavrum, hadi şimdi kapat telefonu. Beyler, o e, balık kayasının olduğu yerden hiç şey yapmamış. Dümdüz yukarı çıkmış.
Muhtar, o aşağıda balık kayasına gidebiliyoruz mu aşağıda?
Onu bak şimdi. Şimdi biz neyi hesaplayacağız biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi şuraya şöyle baktığımız zaman biz şuradayız.
Şimdi şu biz miyiz mavi? Tamam.
Bak bu benim şu an.
Tamam.
Tamam.
Yani biz buradaysak o şimdi şuramızda kaldı. Solumuzda.
Bir saniye abi.
Şöyle yapalım.
Dur, oraya gittik.
Dur.
Bu çocuk burada. Bir saniye. Şöyle bir şey yaptım. Yol tarifi alıyorum. Bir saniye bekleyeceğim. Hangisinden bas?
Ona bu. Maalesef akşam saat ondan beri what, kayıp şahısların bulunduğu yerin dibine kadar geliyoruz ama şu gördüğünüz tepenin hemen arka tarafında kayalıkların olduğu yerdeler. Maalesef kayayı aşamadığımız için yanlarına gidemedik. Biz de şu an yolumuzu zor bulduk. Yola indik. Şimdi jandarma Jack da gelecek. E, günün ışımasıyla beraber yeniden tekrar en azından tespit ettik yerlerini. Oraya tekrar gidilecek. Jandarma AFAD'la birlikte e, ormana girdik onları bulmak için. Sesli iletişim kurabiliyorduk. E, arkadaşları bize e, kaybolan şahsın telefon numarasını vermişti. Biz e, onunla telefonla irtibat kurduk. Az çok nerede olduğunu ve nasıl e, gittiğini bize söyledi. Biz de o doğrultuda ormanın içerisine girdik. E, hava çok karanlık. Karanlık olduğu için bir de ormanın içerisi sık ve e, sarptı. E, uzun uğraşlarla e, kaybol, kaybolan kişilerin yirmi beş metre, bilemediğiniz otuz metre kadar yakınına geldik. Çünkü çok ses netti. Fakat önümüze bir kaya çıktı ve biz bu kayayı aşamadık. Çünkü onların girdiği noktayla bizim gittiğimiz nokta aynı ölçüde olmadığı için biz kayanın bu tarafında kaldık. Sonra çıktık, aşağı indik. Bir kez daha farklı bir yönden e, gitmeyi denedik ve o şekilde devam ettik. Bu sefer e, kayanın başka bir alanına çıktık ama yine biz e, onların Tam tersinde kaldığımız için onlara ulaşamadık. Biz de tabii e, havanın hem yağışlı olması ve yerlerin kaygan olmasından dolayı güçlükle çıkabilmiştik. E, biz de yolumuzu kaybettik. Geldiğimiz nokta çünkü e, karanlıkta her nokta birbirine benzediği için fazla şey de yapamadık. Yolumuzu biz de bulamadık. Saat yediye on mu ne vardı, biz de yola ancak çıkabildik. E, mücadele vermek zorunda kaldık. Sabah günün ışınmasıyla beraber e, ekipler bu sefer onların çıkma ihtimalinin yüksek olduğu kısma doğru yöneldiler. Şimdi orada arama yapıyorlar.